Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bohça kebabı tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Öncelikle krep hamurunu yapmakla başlıyoruz. Karıştırma kabının içerisine 1 adet yumurta, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı da tuzu ilave ettikten sonra pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırptım. Daha sonrasında 1 su bardağı unu içerisine ilave edip tekrardan pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Kıvamını hemen şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Tavamı ocağa aldım. Hemen içerisine bir kepçe krep hamurundan alıp iyice tavanın içerisine yaydıktan sonra kısık ateşte pişmeye gönderiyorum. Bir tarafı piştikten sonra hemen ters çevirip birkaç dakika içerisinde zaten kreplerimiz hazır oluyor arkadaşlar. Çok basit bir tarif. Tavayı da yağlamadım bu arada. Kreplerimi hazırladıktan sonra hemen kenara alıyorum. Vermiş olduğum bu tariften toplam 5 tane krep çıkıyor arkadaşlar. Bir tanesini kızım yediği için onunla yapamadım. Sadece 4 tane yaptım ben. Aynı tavanın içerisine biraz sıvı yağ aldıktan sonra 300 gram kadar isterseniz tavuk göğsü isterseniz de hindi eti arkadaşlar. Ben burada hindi eti kullandım. Daha yumuşak geliyor. Daha güzel oluyor tadı bence. Bir adet küçük boy soğanı doğradıktan sonra içerisine ilave ettim. 1 adet yeşil biber, yarım kapya biberi, 200 gram da doğramış olduğum mantarı içerisine ilave ettikten sonra bütün malzemelerimi öncelikle karıştırıp soteliyorum. İçerisine 2 diş sarımsak ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı kadar domates salçasını ilave ettim. Tuz, kekik, kırmızı toz biber ve pul biber kullandım. Baharat olarak istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra 1 su bardağı kadar sıcak suyu da içerisine ilave edip kapağını kapatıp iyice kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Beşamel sosu için 1 yemek kaşığı tereyağını ocakta erittikten sonra 1 yemek kaşığı unu içerisine ilave ettim. Unu iyice kavuruyorum kokusu çıkana kadar. İçerisine 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Baharat olarak tuz ve karabiber kullandım. İyice koyu bir kıvam alana kadar karıştırıyorum ocakta kısık ateşte arkadaşlar. Böyle koyulaşıp kıvam aldıktan sonra ocaktan hemen alıyorum. Bir tane şöyle kaseyi aldım. İçerisine krebimi yerleştiriyorum. Daha sonrasında hazırlamış olduğum tavuk soteden içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar aldım. İyice ağzını kapatıp daha sonrasında hemen ters çevireceğim borcamın içerisine. Bu şekilde isterseniz tarifi arttırıp daha fazla da yapabilirsiniz. İstemezseniz de birazcık daha azaltıp daha az da yapabilirsiniz. Hemen ters çeviriyorum, borcamın içerisine alıyorum ve muhteşem oluyor. Gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra üzerlerine 1-2 yemek kaşığı kadar beşamel sosundan ekliyorum.
Üzerine son olarak bolcana kaşar peyniri serptikten sonra bohça kebaplarım artık fırına gitmeye hazır. Görüntüsü muhteşem oluyor. Ramazan ayında iftar için mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen airfryer'ın içerisine aldıktan sonra pişmeye gönderiyorum. Sadece üzeri kızaracak, o kadar arkadaşlar. Manuel ayarda 190 derecede 10 dakikaya ayarladım. 10 dakika gayet yeterli geldi. Piştikten sonra hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Görüntüsü muhteşem gerçekten. Ramazan ayı için böyle porsiyonluk tarifler arıyorsanız bu tarif tam size göre olabilir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma henüz abone olmadan videolarımı izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Sizler şimdi doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.